Size bugün Helium Wallet'ı, yani Helium'un yeni çıkan siyah cüzdanını anlatacağım. Bu cüzdan niye çıktı? Mavi, mavi uygulamayı niye kullanmıyoruz? Yani Helium Hotspot app'i niye kullanmıyoruz? Artık niye buna geçiyoruz? Ya da IoT coin'ler niye buna geliyor? IoT nedir vesaire, bunu cevaplayacağım. Şimdi ilk başta e, bu Helium Hotspot Wallet dediğimiz siyah logolu olan, hatta ben size şöyle göstereyim. Evet, böyle gördüğünüz gibi Helium H N T Wallet diyor ve siyah. Normalde bunun diğer uygulaması Helium Hotspot App dediğimiz mavi oluyor ama artık yeni uygulama bu. Ee, şimdi zamanla buna geçeceğiz. Eskisi kalkacak. Şimdi ilk başta temel olarak şöyle anlatayım. Bunun artısı, yani bunun özelliği, neden buna geçiyoruz? Bu bir cüzdan olacak. Bundan herhangi bir şey yapamayacaksınız. Yani cihaz lokasyon ayarı, D B I ayarı falan yapamayacaksınız. Bunu nasıl yapacağım derseniz bunu e, cihaz geliştiricilerin kendi uygulamalarından yapacaksınız. Onlar da tam e, testi vesaire geçtikten sonra. Yani mesela Panther bir cihazınız varsa Panther uygulamasından anten vesaire konum değişikliklerini yapacaksınız. Cihazı orada göreceksiniz. Cüzdan da burası olacak. Yani burası Helium H N T Wallet, sadece IoT ve H N T'nin geldiği sizin cüzdanınız olacak. Ama diğer tarafta ise cihazların ayarları yapılabilecek şeyde, e, geliştirici uygulamalarında. Şimdi ilk başta uygulamayı indiriyoruz. Yani bu gördüğünüz bu siyah uygulamayı indiriyorsunuz. Çünkü o mavi uygulamadan buna geçiş yapılıyor artık ve IoT'lar sadece buna geliyor. Biliyorsunuz ki artık e, bizim bu dört G dediğimiz cihazlar IoT coin kazanacak. H N T kazımı kaldırılıyor. Bu beş G dediğimiz yeni çıkan cihazlarda mobil token kazanacak. Bunların herhalde bir borsa listelenmesi olmayacak ama hepsinin bir H N T değeri olacak. Onları da göreceğiz. Ama IoT'lar vesaire buraya geliyor. O yüzden hepimiz buraya geçmemiz gerekiyor. İlk başta yapmanız gereken şey cüzdanınızın on iki kelimesini bulmak ya da biliyorsanız onu bilmek. Bu e, her cüzdanın, yani Helium Hotspot App'te de H N T Wallet'ta da ayarlarında burada, e, nerede burası? E, burada Revelverse diye bir yer var. Burada gördüğünüz gibi buna tıklarsanız size on iki kelimeyi verir. Onu kesinlikle not alın, kaybetmeyin. O sizin her şeyiniz. Bu siyah uygulamaya girerken de onu kullanacaksınız. Şimdi ilk başta ana ekrana gelelim. Ana ekranımız böyle. Burada cüzdanımız var. Yani şurada cüz-, cüzdanı ilk oluşturduğunuzda, açtığınızda on iki kelimeyle buraya giriş yapıyorsunuz. Ve size bir isim koymanızı istiyor. Buraya cüzdan isminizi yazıyorsunuz. Burada isim mesela Tansel yazarsanız burada hep Tansel gözüküyor. Bu aşağıda, e, balans kısmı, bakiye kısmı var. Burası dolar olarak gösteriyor. Bir kere tıklarsanız H N T olarak gözüküyor. Tıkladıkça değişiyor, öyle söyleyeyim. Burada H N T gönderme var. Burada oylama sistemi var. Bu uygulama içerisinden oylama da yapabiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Yani bir yere gönderme falan değil de direkt oylamayı buradan yapabiliyorsunuz. Burası göndermeydi. Burası da alma kısmı var. Bu aşağıda da işlemleriniz var. Yani gün içerisinde ya da gelen gelir, giden gelir vesaire aşağıda gözüküyor. Şimdi diğer ekrana geçelim. Ne var, ne var başka? Cüzdan ekleme ekranı var. Zaten, e, bildiğimiz bir ekran. Burada gördüğünüz gibi yana kaydırdığınızda, yani bu ana ekrandasınız ya, buna yana bir tık kaydırdığınızda cüzdan ekleme kısmı geliyor ya da uygulamayı ilk açtığınızda burası geliyor.
Burada e, import diyor, ledger diyor, yeni diyor. Siz şimdi import ekranındasınız. Burada size soruyor on iki kelimeli bir cüzdan mı ekleyeceksiniz, yirmi dört kelimeli mi diye. Bizim H N T wallet'larımız, e, app'tekiler on iki kelimeydi. Buradan on iki kelimeyi seçiyoruz ve bize o on iki kelimeyi girmemizi istiyor. Ee, yani evet, o, e, Helium Hotspot app'te mavi uygulamadaki on iki kelimenin aynısını buraya giriyoruz. O şekilde zaten giriş yapmış oluyor. Girdiğinizde bir tane pin belirlemenizi istiyor. Bir tane de pin belirlersiniz. O şekilde halledersiniz. Zaten onu Helium Hotspot app'te de istiyordu mavi uygulamada. Uygulamada daha sonra bildirimler var. Bu da iyi olmuş. Mesela e, duyuru muyuru olduğunda direkt burada diğer uygulamada da gözüküyordu da mesela ne bileyim oylama var, katıl ya da şöyle bir şey oldu, böyle bir şey oldu diye direkt bildirim geliyor. Daha çok e, ilgilenilen bir uygulama olmuş, öyle söyleyeyim. Burası da Ledger ekranı. Eğer Ledger eşlemesi vesaire yapacak olan varsa aranızda ya da Ledger kullanıp Ledger'a çeken varsa bu importun yanında da dediğim gibi burada Ledger ekranı var. Buna tıklayıp buradan da Ledger'ınızı e, bağlayabiliyorsunuz cüzdanınıza. Daha kolay, sade, anlaşılır bir uygulama olmuş. Zaten cüz-, uygulamanın amacı direkt cüzdanı cüzdan olarak kullanabilmek. Bu D B I ayarları, anten ayarları, cihaz ayarlarının hepsini üretici firmalara verecekler. Helium sadece bu işin cüzdanını halledecek. Bu da bu cüzdana geçmemiz gerekiyor. Açıklamada ben size yine, e, bu uygulamanın linkini hem Android'de hem de iOS'ta koyarım. Bu cüzdana geçmemiz gerekiyor artık. Zaten IoT'lar da artık sadece buraya yatıyor. Yani bundan birkaç gün sonra IoT kazımı başlasa geliriniz sadece burada gözükecek. O yüzden buna geçmemiz gerekiyor <laughs> maalesef. Anlatacaklarım bu kadardı. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.